Olsa da o Tanrı. O Tanrı'dır. O kendi gücünü, kendi görkemini göstermek için kendi kuralı var. Kendi prensibi var. Diri imanlıların Tanrısı oluyor. Bizi çok seviyor ama bizim için hiçbir şey yapamaz. Durumda kalıyor. Neden? Ya sen benimle çok yakınsın ya. Ya ben Türkçe hala devamlı öğreneceğim de. Yani Türkçe'de torpil <laughs> kelime var ya, torpil. Öğrendim. Torpil. Yani hemen hemen her yerde ya torpile ihtiyacı oluyormuş her yerde mesela. Ya böyle iş bulmak için, o şeyler için böyle oluyormuş. Ya geçen gün kimden duydum onu unuttum da mesela Bulgaristan'a geçerken sınırda mesela ya çok uzun kuyruğun en arka tarafında duruyor ve aniden en ön tarafa oluyor. Çünkü hemen mühürü basıyor. Yani böyle mesela yani kimden duydum bile şimdi unuttum da. Yani böyle şey çok oluyormuş değil mi? Aynen bunun gibi acaba diyorum yine. Acaba sadece Türklere özgü değil. Bütün dünyadaki insanlara aynı. Yani çok samimi olduğu için yani Tanrı torpil gibi düşünür müyüz galiba? Torpil gibi. Ya Tanrı kendi işi yapmak için kuralı var ya, kuralı. Kuralı var ki ya sen benimle çok yakın, beni çok seviyorsun ya. Evet ben imanım yok. Evet sana bağlı olmak istemiyorum. Senin sözlerini uygulamak istemiyorum. Sadece bana göre, benim isteklerime göre, benim istediğim her şey gerçek olsun. Sen beni seviyorsun. Sen her şeyi yeter Tanrısın. Beni ne kadar seviyorsun? Göster bana. Her şeyi bana göre konuşuyoruz. Sen ne kadar beni sevdiğini bana göster. Ama onun sevgi göstermek için kendi yöntem var. Onun sevgi daha da sende olduğu sürece aslında sen zulmedileceksin. Ama biz kendi kafamıza göre yorumlayarak sen beni sevdiğini söylüyorsun ama durumuna bak. Ya ben iman edeli ne oldu bana? Ya az önce ilahi söyledim ya. Ya ben fakir idim. Hala fakirim. Sen ne diyorsun ya? Sen yalancı mısın?
Diyoruz. Ama Tanrı bizim için ne kadar üzülüyor biliyorsunuz. Ne kadar üzülüyor değil mi? Ya her konuda bize yardımcı olmak istiyor. Ama maalesef bizim eylemleri Tanrı'nın sözleriyle bağlı değil. Kendi buradan buyruk başlıyor. Tanrı'dan değil, buradan, kafamızdan başlıyor. Buradan buyruk. Ya ben hareket edecektim, Tanrı yapma diyor, yapmayacaktım. Yapmamak gerekirken edecektim. O bir şey ya bunu yapma diyor. Ama ben yapacağım ya, sen karışma, işe karışma. Çünkü sen sadece senin sevgini bana göster. Benim durumunu hallet. Benim sorunlarımı sen çöz. Ben bunu devam edeceğim. Çünkü sevgi, Tanrı'nın sevgisini çok yanlış anlıyoruz. Çok yanlış anlıyoruz. Daha da gün gittikçe ondan ayrılmak isteyen biri gibi davranıyoruz. Senden ayrılmak istiyorum diye. Yani asla asla Tanrı bunu istemiyor. Sadece şeytanı sevindiriyoruz. Çünkü şeytan bizim hayatımızda kendi yerini daha çok bulabilir. Ya senin hayatında yapacağım işleri çok görüyorum. Evet, sen ya onunla ilişki içinde de Tanrı'nın isteğine göre değil, kendi isteğine göre davranmak istiyorsun. O zaman şeytan diyor, evet ben araya gireceğim, tamam beraberiz demeye başlar, değil mi? İmanlısın ama senin olduğu her yerde şeytan çalışıyor. Bunun için sen her yerde sıkıntı sıkıntı, gerçekten zorluk çekiyorsun, sıkıntı içindesin. En son sen ne diyorsun? Tanrı'ya isyan ederek ya sen gerçekten beni seviyor musun? Devam edersen ben seni terk edeceğim. Bazen güle güle diyenleri de var Tanrı'ya, değil mi? Gerçekten. Bu gerçek. Yani bunun için artık biz gerçek anlamda kendine gelelim. Gerçek anlamda kendine gelelim. Biz İbrahim gibi, İshak gibi, Yakup gibi Tanrı ne derse ya değişken gibi bazen davranabilir Tanrı ama yine de sen söylediğin için ben kabul edeceğim. O zaman her zaman bizim bütün eylemleri ona bağlı oluyor.
Ona bağlı oluyor. Ve her şey yaşam dolu olacak. Çünkü Tanrı'nın sözünün aracılığıyla bu dünya yaşam akıtmak istiyor. Değil mi? Bizi kullanıyor. Onun sözlerine göre devamlı hareket ediyoruz. O zaman tabii ki ilk önce kendi hayatımızda sonsuz yaşamla dolu olacak. İkinci olarak bizi kullanarak başkalarına sonsuz yaşamı tamamen doldurmak istiyor Tanrı. Akıtmak istiyor. Bunu göreceğiz. Bunu göreceğiz. Evet. Asla asla unutmayalım ki biz bu dünyada Tanrı'nın sevgisini daha da almak istiyoruz, daha da öğrenmek istiyoruz. Böyle herkes kabul ediyoruz hepimiz, değil mi? O zaman sen nasıl birisi? Tanrı'ya bağlı olmak isteyen birisi. Tanrı'dan ayrılmak istemeyen birisi. Onun sözlerini biz ihmal etmeyelim. Ve ne kadar bana yakın gelmese de, evet, sen söylediğin için ben itaat edeceğim. Bugün itaat edemem. Bugün biraz bana zor geliyor, çetin geliyor, ağır geliyor. O zaman bu gece tövbe et, tövbe et. Neden beni seven senin sözlerini bana ağır geliyor? Gece tövbe edelim. Kutsal Ruh beni tamamen dokunacak. Kutsal Ruh kendi işi yapacak. Yarın, dün yapamadım. Tamamen itaat etmedim. Tanrı'nın söz çok hafif gelecek.
Görünce kaybolur yani.
Yarın böyle. Böyle olduğu zaman gerçekten sadece İbrahim'in Tanrısı değil, sen benim Tanrımsın. Tanrım sen benim Tanrım. Sadece sözde değil, gerçek anlamda. Her şey yeten Tanrı benim Tanrım oluyor. Benim, sizin Tanrınız olsun. Öbürü büyük pastörler, gerçekten Tanrı'nın kullandığı büyük pastörler var ya, onlar da bizim gibi normal imanlı, bizimle farkı yok. Sadece onları kendi isteklerine göre değil, Tanrı'nın isteklerini, Tanrı'nın sözlerini gerçek olarak kabul ediyor. Ondan sonra bizim gibi kendi isteklerini tamamen basarak, reddederek gün ve gün gayret ettiler. Ve zamanla Tanrı'nın sevgisini daha da öğreniyor.
Değişiyor, değişiyor. Ondan sonra bugün o kadar güzel güzel Tanrı onları kullanabiliyor. Güzel. Biz de aynı. Yani şimdi burada beni dahil, ben ilk baştan dediğim gibi ben öğretmen değilim. Ben de öğreniyorum şu anda. Beraber öğreniyoruz. Beraber. Burada da hepimiz bakalım. Bir sene sonra, 5 sene sonra, 10 sene sonra, 3 ay sonra nasıl bir olacağız? Yine Tanrı'nın hepimize söylediği sözleri hafif alarak. Olabilir. Ama Tanrı beni o kadar seviyor ki her şey bana göre olsun istiyor. Ya kutsal kitapta olmayan şey kendi kafama göre, kafasına göre öyle düşünerek devam ediyorsun. 3 ay sonra değişim olmayacak. Evet, devamlı kiliseye gidiyorsun, geliyorsun, dinliyorsun, okuyorsun. Evet, bilgili olabilirsin diyorum. Bilgi ne ki? Gerçekten Tanrı'nın sözüne gerçekten sen bağlı olmuyorsun. O zaman senin bilginle sen günah işliyorsun. Çünkü başkaları yargılıyorsun. Eleştiriyorsun. Ya keşke sen o kadar bilgili olmasaydın. İnsanları eleştirmezdin. Yargılamazdın. Ama bilgili olduğun için 10 sene 20 sene devamlı bilgi edinerek zamanı geçti. Biz kararımız bizde. Bizde. Tanrı bizi bekliyor. Yaşamlar bol olan kendi sözünü bize verdi. Biz asla kıramayız. Ve bugüne kadar itaatsizlik ettiği her şey, yaptığı her şeyi tekrar tövbe ederek artık bugünden itibaren senin o sözüne ben itaat edeceğim demeye başlıyoruz. O zaman yaşam orada olmaya başlıyor. Son olarak ben size bir hikaye söyleyeceğim, size anlatacağım. Siz hatırlıyorsunuz. Yeriya Kulesi var ya, Yeriya. Kale, pardon kalesi. Ya hep böyle karşı oluyorum ya. Yeriya Kalesi vardı ya. Yeşu'nun Kanaan'a girdiği ilk kaleydi değil mi? Orayı tamamen Yıkarak yıkmak istedi. Yeşu istedi. Tabii ki Tanrı da istedi ama o kadar güçlü, kuvvetli şey suruydu. Sanki eskiden Konstantinopol gibi. <laughs> O kadar kuvvetliydi. Ve Tanrı çok saçma. Saçma söz Yeşu'nun aracılığıyla İsrail'lere veriyor. Veriyor. Yani Yeşu 6. bölümde siz okuyabilirsiniz. Nasıl? Bütün İsrail halkı 6 gün devamlı o surun çevresinde dolaşsın. Bir kere, birer kere, her gün.
Ne?
Ya
도깨비. 도깨비.
Eriya'daki halkı gülecek ya, değil mi? Bunlar ne yapıyor?
어쩌면
Dolaşıyor. Hem de aynı zamanda bence o İsrail halkı içinde bile ya biz ne yapıyoruz ya? Ama dolaşıyor. Devamlı dolaşıyor çevresinde. Biz ne yapıyoruz? Yarın yine bugün ben yatıyorum ya. Ben gitmiyorum. Evet. Ama Musa ve bütün İsrail halkı evet kalkalım. Ondan sonra dolaşalım. Her şey Rabbin sözüne göre.
안해.
Dolaşalım. Birinci gün, ikinci gün devam ediyor. Altıncı güne kadar. Yedinci gün, oho 7 kere ya.
버스.
7 kere dolaşıyor, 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 dolaşıyor. Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Ve en son tamamlandıktan sonra ya bağıracaksınız diyor. Yıkılıyor. Bakın şimdi burada size diyeceğim. Yeriya suru var ya. Yeriya kalesi
이게 놀이라고.
asla asla onların bağırmasıyla yıkılmadı. Tanrı yıktı. Değil mi? Tanrı yıktı. Ya bu sesiyle ne olacak, değil mi? Tanrı yıktı. Ama nasıl itaat eden insanların imanın üzerinden Tanrı çalıştığını görüyoruz, değil mi? Ya baştan ya bunun için şöyle kabul edebiliriz. Birinci günden itibaren yani sur aynı duruyor. Aynı duruyor. Hiçbir şekilde değişik yok. Ama Tanrı'ya itaat eden onların hareketiyle şimdi yıkılmaya başladı bile. Aynı duruyor. Yıkılmaya başladı bile.
Ya son anda varırırır. Yıkıldı. Varırırır. Yıkıldı. Aslında Korece <laughs> varırırır. Anladınız mı? Varırırır. Son anda yıkıldı. Tam o anda ben. Aynen böyle size diyeceğim. Aranızda özellikle bugün birazdan beraber dua edelim de bir türlü hastalık olan aramızda şey varsa size diyeceğim. Biz el koyup dua edebiliriz, cinleri kovabiliriz, her şeyi yapabiliriz. Tanrı ne isterse değil mi? Her şeyi yapabiliriz. Ve dua ederiz, ederse, biz dua ederse el koyup dua ederiz. Bu el koyup dua etmemiz neye bağlı? Tanrı bize istedi, bizden istedi değil mi? Markos 16. bölümde yani imanlarından olacak belirti şöyle. Yani imanlı olarak hastalara el koyup dua ediyorsun, iyileşir. Tanrı diyor değil mi? Bu sözü dayanarak, Tanrı'nın sözüne dayanarak biz el koyuyoruz. O andan itibaren Tanrı çalışmaya başladı bile. Ama insanların yeriye suyun tam yıkıldığını görünce ben şifa buldum diyor. Bunun için siz biliyor musunuz? Ben de aslında kilisede olsun şeylerde çok uzun süreli imanlı olduğum için galiba şifa buluyor. Ondan sonra tekrar yani sadece kilisede değil, dünyada. Mesela dünyada imansızları kanser olup doktora gidiyor, ameliyat oluyor, ondan sonra iyileştim diyor. Ama tekrar başka yerde kanser devam ediyor değil mi? Böyle olay çok görüyoruz değil mi? Bu nedeni nedir biliyor musunuz? Nedeni nedir? Biliyor musunuz? Gerçekten sen tamamen ya imanlı olarak biz tamamen sağlıklı durmak istiyorsun. Tanrı da seni iyileştirmek istiyor. Böyle. Sen dua ediyorsun. İmansızlar da gidip ameliyat oluyor. İyileşiyor. Ama tekrar oluyor. Neden? Şimdi devamlı devamlı bunu yapan kişi var ya. Yapan. Yani hastalığı yapan kişi var. Bunları doktordan, bunları ilaçlardan korkmuyor ki. Sadece Tanrı'dan korkuyor. Tanrı'dan. Değil mi? Sen ya kuvvetli pastor, yani Tanrı'yla yakın olan pastörün duasıyla sen tamamen iyileştin. Tamam. Evet, doktora git. Tamamen sende olan kanser tamamen bitmiş ya. Tamamen çürük gitmiş. Çürük. O zaman sen tamamen iyileştin diyorsun. Evet. Ama sen Tanrı'nın sözüne bağlı olmuyorsun.
O günden itibaren tekrar bana göre çok tehlikeli içindesin.
안 돼, 안 돼, 안 돼.
Çünkü sen şeytanın elinde olan, avucunda bulunan bir hamuru gibisin. Şeytan isterse daha önce buraya kanser verdi sana, buraya verebilir. Artık değil mi? Ya buraya ameliyat oldu, buraya ben vereceğim.
코스.
Şeytan çok kolay. Çünkü sen Tanrı'yı reddederek çok zayıf duruyorsun. Şeytanın önünde.
엘리포 코스 하래.
Şeytanın önünde. Değil mi?
엄마 자꾸 엘리포.
Bunun için ya dünyada, imansızların dünyasında ya kilise içinde de her yerde şifa buluyor, tekrar hastalık oluyor. Böyle olay çok görüyoruz. Çok görüyoruz. Bunun için her şeyden önce Rabbin sözleri her zaman beni bağlasın. Hepinizi bağlasın. Tanrı'nın sözü. Yani Tanrı'nın sözüne göre hareket eden biri olalım. Oysa kurtuluş yok. İman ettik, cennette olacağız. Ama bu dünyada diyorum, bu dünyada. Şeytan seni sürekli rahatsız etmek istiyor. Sürekli. Hiçbir şekilde kurtuluş yol yok. Devam, devam. Ya sen, ya artık ben şifa buldum, çok sağlıklıyım, çok iyiyim. O zaman evet dünyaya gidip bir şey devam edeceğim. Evet, o andan itibaren yine çok tehlikelisin. Riski içindesin. Diyorum ki bunun için biz de her zaman Rabbin söz beni yönlendiren, bana yol veren, yol gösteren, işaret olsun.
빨리 와.
Her zaman.
잡히는 거 너무
Ve biz İbrahim gibi, İbrahim yani onun için bir saniye bir saniye her zaman Rabbin sözü dinliyordu değil mi? Aynen bunun gibi. Ya benden ne istiyorsun? Rab benden ne istiyorsun? Yani o her zaman bize bir şey isteyebilen, bizden bir şey isteyebilen, istemek isteyen, tamamen yetkisi sahibi olan, hakkında olan Tanrımız. Ama bunu zorlamak istemiyor. Sadece bize daha bol yaşam vermek için, kendi sözüyle bol yaşam vermek için kendi sözüyle biz bağlamak istiyor. Biz onu kabul edelim. Kabul edelim. Gerçekten bizim yararımıza kabul edelim.
Ve gerçekten onun sözüne bağlı olup dua ediyoruz, devam ediyoruz. O günden itibaren, o andan itibaren Tanrı çalışıyor. Biz başka şeyler bizi ilgilendirmiyor. Mesela o birinin hastalık için sen dua ettin, sen dua etmeye başladın, kendin için dua ettin, başladın. O zaman başka şeyler seni ilgilendirmiyor. Çünkü sen ilk Yeriya surun çevresinden dolaşmaya başlayan İsrail gibi itaat etmeye başladın. Tanrı seni kullanarak çalışmaya başladı. Başka şey düşünme. Ya su halas tamamen duruyor ya. Ya bu nasıl yıkılacak? Şüphelenme. Kuşkuya düşme.
의심하지 마십시오.
Tanrı, Tanrı, her şeyi yaratan Tanrı senin oluyor.
모든 것을 당신과
Senin. Her şeyi yaratan Tanrı senin.
창조하신 하나님께서 당신 하나님이십니다.
Senin Tanrı. O senin için çalışacak.
그가 당신을 위해서, 당신을 위해서.
Senin için. Dua edelim beraber.
같이 기도하시겠습니다.
Dua edelim.